Herkese merhaba. Ben de Gidicem kanalına hoş geldiniz. Bizimle beraber dünyanın dört bir yanına yolculuk yapmaya hazır mısınız? Bugün Hazar Denizi kıyısında modern gökdelenlerle tarihin iç içe geçtiği bir Kafkas başkenti olan Bakü'deyiz. Alevler şehri olarak da bilinen bu büyüleyici şehir, Orta Çağ'dan kalma sokakları, Sovyet mimarisi ve son teknolojiyle inşa edilmiş gökdelenleriyle sizi zamanda bir yolculuğa çıkaracak. Gelin Bakü'nün sokaklarında birlikte keşfe çıkalım. Ekranda çeşitli markalar gözükebilir fakat bunlarla herhangi bir işbirliğimiz yoktur. Yasal mevzuat gereği reklam diye yazmak durumundayız. İstanbul'dan Bakü'ye ulaşımın en kolay yolu tabii ki hava yoluyla. Türk Hava Yolları, Azerbaycan Hava Yolları, Pegasus ve Anadolu Jet gibi firmalarla Bakü Haydar Aliyev Havalimanı'na direkt uçuşlar sunmaktadır. Uçuş süresi yaklaşık 2,5 saat olarak düşünebilirsiniz. Havalimanından şehir merkezine ulaşım için Aero Express otobüsleri ile şehir merkezindeki 28 Mayıs metro istasyonuna yaklaşık 30-40 dakika içinde ulaşabilmektesiniz. Taksi kullanacaksanız önceden rezervasyonlu taksileri veya Bolt, Yango gibi uygulamaları tercih etmenizi öneriyoruz. Ayrıca araba kiralama seçeneği de tabii ki mevcut. Bakü şehir içi ulaşıma gelecek olursak en önemli ulaşım aracı metrodur. Hem ucuz hem güvenli ve oldukça da yaygındır. Harita okuması tabii ki kolay. Yazılar hem Kiril hem Latin alfabesiyle yazılmaktadır. Fakat birebir Türkçe olduğu için herhangi bir sorun yaşamamaktayız. Yine otobüslerde kartla çalışan modern bir sistem vardır. O da oldukça yaygındır. Birçok yere otobüste de gidebilmektesiniz. Yine taksi uygulamaları da, paylaşımlı yolculuk uygulamaları da oldukça yaygındır. Başlamadan önce ülke hakkında bazı genel bilgiler vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere Azerbaycan vizesiz bir destinasyondur. Hem pasaport hem de kimlikle giriş yapabilmektesiniz. Fakat kimliğinizde kesinlikle resim olması gerekiyor. Özellikle çocuklar için de kimlikle gidecekseler mutlaka resim olması gerekmektedir. Para birimi manattır. Günümüz şu anki kuruyla 1 manat 23 TL'dir. Biz her zaman olduğu gibi kanalımızın konsepti gereği yerel dilde birkaç ifade veriyoruz. Fakat Azerbaycan'da Türkçe oldukça yaygın olduğu için sadece birkaç tane Azerice kelimelerden bahsetmek istiyoruz. Bildiğiniz üzere yaxşı iyi demek. Doğru derken beli diyorlar. Beli doğru. Neçedir derseniz ne kadar anlamında. Harasan da neredesin diye ifade edebiliriz. Bakü'yü gezmek için 2 günün yeterli olacağını düşünüyoruz. Yaklaşık 40-48 saat Bakü'yü doyasıya gezebilirsiniz. Ama civar şehirleri ve bölgeyi de görmek istiyorum derseniz bu süreyi tabii ki uzatabilmektesiniz. Karar sizin.
Artık gezilecek yerlerle turumuza tam anlamıyla başlıyoruz. İlk durağımız İçeri Şehir, yani Eskişehir. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan bu bölge Bakü'nün en eski yerleşim yeridir ve tarihi milattan önce 7. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Dar taş sokakları, geleneksel Azerbaycan mimarisi, tarihi kervansarayları, camiler ve butikleriyle beraber öne çıkan noktaları oldukça fazladır. Rehberli yürüyüş turları da mevcuttur. Bu bize tarih açısından çok daha fazla bilgi edinmemizi sağlamaktadır. Gün batımında gezip çok güzel karelerde yakalayabilmektesiniz. Bölgeye girmek için herhangi bir ücret gerekmemektedir. Gönül rahatlığıyla gezebilirsiniz. Nizami Caddesi. Bizim klasikleşmiş adeta İstiklal Caddesi diyebileceğimiz bir cadde. 19. yüzyıldan kalma Avrupa tarzı mimarisiyle dikkat çekmektedir. Alışveriş mağazaları, kafeler, restoranlar, sokak sanatçılarının oldukça yoğun olduğu bir alan. Akşam saatlerinde daha fazla kalabalık olduğunu söyleyebiliriz. Sabah genellikle daha sakindir. Hediye almak için ideal bir noktadır. Yine mutlaka görmeniz gereken bir yer olduğunu düşünüyoruz. Azerbaycan Edebiyat Müzesi 1939 yılında açılmıştır. Azerbaycanlı şair Nizami Gencevi adını taşımaktadır. Müzenin diğer bir adı. Klasik ve modern Azerbaycan edebiyatına dair eserler, yazar portreleri, heykeller bulunmaktadır. Müzeye rehberli giriş eserlerin bağlamına daha iyi anlamanızı sağlayacaktır tabii ki de. Müzenin dış mimarisi oldukça hoştur. Kesinlikle harika kareler yakalayabileceğiniz bir alan. Özellikle bunun için de mutlaka uğramanızı tavsiye ediyoruz. Müzenin giriş ücreti 5 ila 10 manat arasında değişmektedir. Onu da gittiğinizde detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Kız Kalesi 12. yüzyılda inşa edilmiştir. Amacı hala günümüzde tartışma konusudur. Gözlem mi, savunma için mi, ateş tapınağı için mi olduğu tartışılmaktadır. Tepeye çıkıldığında içeri şehir ve Hazar Denizi'nin harika manzarasını izleyebilmektesiniz. Sabah erken yahut akşamüstü ziyaret etmenizi tavsiye ediyoruz. Özellikle güneşin batışı oldukça etkileyicidir. Giriş ücreti olarak ise 15 manat bir bedel vermeniz gerekiyor. Bu şekilde kalenin içine girip üstündeki alana çıkabilmektesiniz. Şirvanşahlar Sarayı yine İçeri Şehir bölgesinde klasikleşmiş ve popüler bir turistik noktasıdır. 15. yüzyılda Şirvanşahlar Hanedanlığı tarafından inşa edilmiştir. Saray kompleksi, türbeler, cami ve hamam kalıntıları öne çıkan eserlerden bazılarıdır. Fotoğraf çekmeyi kesinlikle unutmayın. Oldukça güzel kareler yakalayabilirsiniz. Özellikle taş oymaları fazlasıyla dikkat çekicidir. Giriş ücreti kişi başı 15 manattır.
Alev Kuleleri. 2012 yılında tamamlanan bu kuleler modern Bakü'nün adeta simgesi diyebileceğimiz en önemli eserlerinden biridir. Akşamları kulelerin üzerinden LED ekranlarla animasyon gösterili yapılmaktadır. Özellikle alev, Azerbaycan bayrağı ve milli figürler, Türk bayrağı da zaman zaman gösterilmektedir. Tepedeki manzara terasına çıktığınızda yahut yakın otellerden gece ışıklarını izlemek oldukça keyifli bir etkinlik olacaktır. Kulelere doğrudan turistik bir giriş olmamaktadır. Otel ve ofis gibi kullanıldığından bu kulelere giriş yapamamaktasınız. Bunu da belirtmiş olalım. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Şehitlik Tepesi, Sovyet baskınları ve Karabağ Savaşı'nda hayatını kaybedenler için yapılmış bir alandır. Sonsuzluk Ateşi ve diğer etkileyici anıtlar da bu alanda bulunmaktadır. Yine bu alanda atalarımıza ait bir Türk şehitliği de mevcuttur. Burayı da kesinlikle ziyaret etmenizi önermekteyiz. Tepeden harika bir Hazar manzarası, yine Bakü şehir manzarasında yakalayabilmektesiniz. Özellikle gece ışıklar çıktığında bambaşka bir silüete bürünmüş olur şehir. Burayı da fotoğraflayabilir, videolarını çekebilirsiniz. Bakü Bulvarı ve Hazar Denizi'nin kıyısı 1909 yılından beri halkın ana yürüyüş alanlarından biridir. Parklar, eğlence merkezleri, bisiklet yolları ve deniz manzarası sunmaktadır. Akşamların serin havada yürüyüş ya da bisiklet kiralamayı öneriyoruz. Yazın oldukça güzel bir etkinlik olabilir. Bu alana giriş için herhangi bir ücret yoktur. Tamamen halka açık bir alan olduğundan Bakü'de Hazar Denizi'nin kıyısında keyifli bir vakit geçirebilmektesiniz. Mini Venice 1960'larda kurulmuştur. 2012'de ise bu alan restore edilmiştir. Küçük kanallar, gondollar ve çevredeki kafe ve restoranlarla adeta küçük bir Venedik havası vermektedir. Konsept buna uygun şekilde tasarlanmıştır. Gondola binebilmektesiniz. Hafta içi genelde daha sakin olmakta. Hafta sonu kuyruklar olabiliyor. Gondol ücreti kişi başı 5 manattır. Kesinlikle tavsiye ettiğimiz adeta İtalya havası verebilecek bir güzel bir kısa gondol gezisi seyahatinize keyif katacaktır. Haydar Aliyev Merkezi Zaha Hadid tarafından tasarlanmış olup 2012 yılında açılmıştır. Akışkan hatlarıyla ikonik modern mimarisi göz önünde bulundurulmuştur. Binanın dış cephesi özellikle fotoğrafçılar için oldukça caziptir.
İçinde Haydar Aliyev'in hayatına ait bir bölüm bulunmaktadır. Onun haricinde kuklalar, oyuncaklar, müzik aletleri, halılar bulabilirsiniz. 3 kattır müze. Bunun yanında klasik araba sergisinin olduğu bir alanda mevcuttur. Giriş ücreti sergiler için 15 manat. Klasik arabayı da görmek isterseniz ekstra 10 manat vermeniz gerekiyor. Yani tüm alana girmek isterseniz 25 manat bir ücret vermeniz gerekmektedir. Müzenin hemen aşağısında I Love Bakü diye klasikleşmiş bir alan vardır. Bunun önünde de fotoğraf çekebilmektesiniz. Kesinlikle en popüler alanlardan biridir bu müze. Tavsiye ederiz. Gitmek isterseniz keyifli vakit geçirebilmektesiniz. Halı Müzesi 1967 yılında kurulmuştur. 2014'te ise yeni binasına taşınmıştır. Azerbaycan halı dokuma geleneği ve tarihi halılarıyla oldukça meşhurdur. Bunların çok şahane örneklerini bu müzede görebilmektesiniz. Rehberli turlar da mevcut. Burada halıların desenlerinin anlamını daha iyi anlayabilmektesiniz rehberlerle birlikte. Giriş ücreti 10 manattır. Taze Pir Camii 1914 yılında tamamlanıp ibadete açılmıştır. Neo Osmanlı mimarisiyle dikkat çekmektedir. Bakü'nün oldukça merkezi bir konumunda konumlandırılmıştır. Ziyaret saatlerinde sessiz olmanızı tabii ki öneriyoruz. Uygun giyim tercih etmeniz gerekmektedir. Giriş için herhangi bir ücret alınmamaktadır. Sadece ibadet saatlerinde ziyaretçilere imkan tanınmamakta. İbadet olmayan saatlerde giriş yapabilmektesiniz. Minyatür Kitap Müzesi. Yine içeri şehrin içinde bulunan 2002 yılında açılan bir minyatür kitap müzesidir. Koleksiyon tamamen özel mülkiyete aittir. Dünyanın dört bir yanından binlerce minyatür kitap bu alanda sergilenmektedir. Giriş ücreti bulunmamaktadır. Ücretsiz bir şekilde gezebilmektesiniz. Orada bulunan rehber sizi Türk olduğunu anlayınca özel ilgi göstermekte ve Türkiye'den alınan eserler, İslami gerek tarihi olan eserleri tek tek size anlatmaktadır. Kolayca gözden kaçabilecek bir yer, ufak bir alan, dikkatlice arayıp burayı da ziyaret etmenizi tavsiye ediyoruz. Hükümet Evi, Sovyet döneminde inşa edilmiş bu bina halen devlet dairelerine ev sahipliği yapmaktadır. Stalinist mimarisi ve geniş meydanıyla öne çıkmaktadır. İçeri girmek mümkün değildir çünkü hala hükümete ve devlete bir hizmet ettiğinden ötürü içeri girilememekte. Fakat dıştan fotoğraflarını çekebilmektesiniz. Oldukça güzel bir mimarisi olduğunu söyleyebiliriz. Buraya da uğrayabilirsiniz.
Cuma Camii, diğer adıyla da Büyük Cuma Camii, İlk hali 12. yüzyılda inşa edilmiş, pek çok kez restore edilmiştir. Tarihi yapısı ve mimarisiyle ön plana çıkmış bir camidir. Adı da Cuma olduğu için, yani Cuma günü ilk fetihten sonra Cuma namazının kılındığı merkezi bir camidir. Namaz vakitleri dışında ziyaret edilebilmektedir. Buraya da uğrayıp mimarisini görebilmektesiniz. Azerbaycan Devlet Akademik Müzikal Tiyatrosu. Burası kesinlikle iç mimarisi için ziyaret etmenizi önerdiğimiz, takipçilerimize özel bir noktadır. Mükemmel mimariyle yapılmış bir tiyatro salonudur. Birkaç tane farklı salonu bulunmaktadır. Hem Azerice hem de uluslararası müzikal ve gösteriler burada yapılmaktadır. 1910 yılında kurulmuş, Sovyet sonrası dönemde tekrardan yapılandırılmıştır. Programı önceden kontrol ederek online bilet alarak burada bir gösteriye katılabilmektesiniz. Yani dilimiz çok yakın olduğu için birçok şeyi kolaylıkla anlayabilmekteyiz. Oyunlara göre değişmekle beraber ortalama 10-20 manata harika oyunlar izleyebilmektesiniz. Biz çok keyif aldık. Mimarisinden oldukça etkilendik. Kesinlikle size, takipçilerimize özel mutlaka yapmanız gereken bir öneri olarak düşünüyoruz. Uzun ve yorucu bir günün ardından artık yerel lezzetler ve yeme içme önerilerimizle karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Azerbaycan yemekleri bizim kültürümüze oldukça yakın olduğundan birçok yemeğimiz neredeyse birbirine tamamen benzer. Fakat yerel lezzet olarak lüle kebabı diyebiliriz. Şah pilavı, bunlar oldukça meşhurdur. Düşbere dediğimiz minik mantılarla yapılan bir çorbaları vardır. Oldukça lezzetlidir. Yine kutap, ıspanaklı veya etli ince gözleme diyebileceğimiz bir yiyecek. Bunu da deneyebilirsiniz. Hıngel var. Yine Gürcü mutfağına yakın bir yemek. Bunun haricinde nar şerbeti geleneksel bir Azeri içeceğidir. Bunu da deneyebilirsiniz ilginiz varsa. Birçok şey dediğim gibi benzer ama yerel lezzetler oldukça doyurucu ve lezzetlidir. Karar siz değerli takipçilerimizin olacaktır. Son olarak da konaklama konusuna değinmek istiyorum. Azerbaycan'da, yani Bakü'de konaklama kesinlikle ucuz diyebileceğimiz bir kıvamda. Tabii ki lüks oteller de mevcut. Fakat genel olarak Avrupa'ya kıyasla, hatta ülkemize kıyasla oldukça ucuz konaklamalarla Bakü'de keyifli vakit geçirebilmektesiniz. Biz yine her zaman olduğu gibi kanalımızın konsepti gereği Bakü'de konaklamanızı önerdiğimiz noktaları sizin için harita üzerinden işaretlemiş bulunuyoruz. Burada konaklarsınız, birçok noktaya kolayca erişim sağlayabileceksiniz. Karar siz değerli takipçilerimizin.
Bakü, tarihi dokusuyla sizi geçmişe, modern yüzüyle geleceğe taşıyan bir şehir. İster sokaklarında kaybolun, ister Hazar Denizi'ne karşı çayınızı yudumlayın. Türk deyince özel ilgi ve muamele gördüğümüz kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın bu benzersiz başkentini keşfetmek için şimdi tam zamanı. Kısa bir hafta sonu kaçamağı ya da uzun bir Azerbaycan turu. Karar sizin. Bugünlük bizden bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz bir beğeni bırakabilirsiniz ve videomuz hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda görmeyi çok isteriz. Sonraki bölümleri kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.